Ticarette belli bir kâr oranı var mıdır? Yani yüzde yüzün dışında kâr elde edilebilir mi?
Ticaretteki o kar oranı yoktur. Yani kar oranının bir sınırı yok. Ancak şu var. Mesela ülkelere göre, bölgelere göre veyahut satılan eşyaya göre değişebilir. Bazı eşyalar vardır ki zaten kendisi yani ucuza mal edilir. Fakat mesela bu tane tane satıldığı zaman üç dört katına da satılabilir. Bu fazla müşteriyi etkilemez. Veyahut da bir bölgedeki normal piyasa şeyi vardır. Eğer o piyasanın fazla üstünde olup ve biraz da vicdani sınırları eğer aşacak durumdaysa o zaten o caiz değil. Yani o şekil yani cevaz şeyini aşar. Yoksa normalde mesela bir eşya diyelim ki daha ucuz alınıp daha e, yüksek karla da satılabilir.